Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sokak lambası nasıl yapılır onu göstereceğim. Başlayalım. İlk önce dört tane merdiven alıyoruz. Evet, böyle. Taş tuğlasını ortaya koyuyoruz. Taş tuğlası duvarına tam beş tane olacak şekilde böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Tabi bu benim tasarımım. Siz daha uzun da yapabilirsiniz. Son olarak buralara fenerlerimizi koyuyoruz. Eğer güzelleştirmek isterseniz ladin kapağı olabilir kapısı. Bence güzel oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.